Hepinize merhaba arkadaşlar, bu güzel birlikte hayatta kalmaya başlıyoruz. Minecraft hayatta kalma oynuyoruz. İşte survival. Ana et düştü. Ana süper bir yerde doğduk yani adamla. Şunları hemen bir keselim. İçinden et de geliyor ne güzel. Geber. Süper bir yerde doğdum ya. Çok bereketli. Lan geber, onu öldüreceğim. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Heh. Azıcık daha öldüreyim şunlardan. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Oğlum öl lan. Lan öl lan. Gel lan buraya. Sen bana mı lan artistlik yaptın lan? Ha? Sen bana mı? Ha? Tamam. Şimdi ağaç kesmeye başlayabiliriz. Arkadaşlar dediğim gibi yeni serimiz hayırlı olsun. Hayatta kalma. Arkadaşlar bu arada her gün bir video atmaya çalışacağım. Yani elimden geldiği kadar video atmaya çalışacağım haftada. Hemen başlayalım ev yapmaya. Çabuk şunu da kırayım da. Oyuna güzel yerde başladım gerçi ya. Helal olsun. Oyun bizi seviyor. Lan nasıl oldu? Hemen şuraya bir crafting table'ımızı koyalım. Şöyle. O da koyun can çekişiyor ya. Şurada. Şurada. Tamam. Şimdi ağaç keselim. Başta hemen oyuna başladığım gibi şey yapmak istiyordum ya. Ev yapmak. Ondan sonra gerisi kolay zaten ya. Aha da elma. Ne ballıyız ya. Güzel yerde doğmuşum. Aa, ben onları hemen keserim. Hatta şimdi neyse. Bereketli yer. Adama dört vurdum ya. altı vurdum. Tek attım. Şunları hemen kırayım. Hadi. Oyuna güzel yerde başladık. Ciddi ciddi güzel yerde başladık ya. Hemen şöyle keselim de eve başlayacağım ya. Hadi. Kaç tane oluyor oldum? Tamam, bu kadar yeter galiba ya. Şurada adam. Bu kadar galiba yeter. Şuraları açalım. Açalım. Küçücük bir ev bize yeter ya. Ne gerek var üç dört katlı, ne yapacağım zaten.
Hadi kırılın lan, kırıl kırıl. Hah. Lan çok gözüme battın oğlum. Bakmayacaktım bana öyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört. Zaten burada birleştirmiyor. Ne gerek var saymaya. Böyle küçük bir barakamız olsa da yeter ya. Ne yapacağız dev gibi evlerle? Cam falan yaparım iki tane falan. Ya ne iki tanesi ya? Çok az. Azıcık da cam koyarız, kapı yaparız. Al size ev. Gel buraya. Acıkmaya da başladım ya. Ev gerçi küçük oldu. Sonradan belki büyütebilirim. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle. Lan. Küçük bir ev oldu ama boş ver. Ha bu da iyidir ya. Zaten yeni başladık. Abi odun. Gene odun sıkıntısı. Gene ya. Hemen odun toplayayım da azıcık daha şey yaparım ya. Fırın yaparım da şu etleri pişiririm güzel güzel. Hadi. Hemen başta şunları yapayım. Şunu da ben kırayım ya, gözümde kaldı. Aa güzel. Güzel, üç tane daha elma. Başka elma var mı? Ya alabilirim yani, sorun yok. Bana istediğiniz kadar odun verin yani. Ben laga girdi orada. Şöyle. Bir de bana kum lazım gene ya. Boş ver ya zaten. Şuradan çıkılır. Şuraya da bir tane merdiven yaparım. Şu ağaç neden düşmeye başlamadı ya? Alayım şunları da. Düş lan aşağı. Düş lan. Evin etrafında ağaç kalmayacak oğlum. Evimin etrafında ağaç kalmayacak. Bunu da böyle bilin.
Sen de git lan. Aha al işte. Ne yapacağım şimdi? dört tane. on sekiz yeter ya. Bir tane kapı yap. İki tane kapı yaparım. Şöyle. Üç tane mi? Bana anasını. Zaten fazla kullanmayacağım. Ne yapacağım? Şöyle bir tane de bir chest. İkili bir chest yapayım. İkili de yetmez. E yeter işte. Ne yetmez. Alalım şunları. Şunlarla da şöyle. Tam daha chest yapayım. Tamam. Şimdilik güzel başladık oyuna. Yok. Bize en önemli olan şu kazma. Tamam. Şimdi aşağı doğru kazmaya başlayabiliriz. Şuradan. Dur lan başta şu kumları alayım diyeceğim de. Nereden başlasam acaba? Şuradan başlarım işte. Aşağı doğru kazın. Madencilik. Survival. Aşağı doğru kaz kaz bitmiyor tabi. Zaten bir fırın yaparım. Şunları da içine atarım. Kaz, kaz. Şu yapı ne lan? Ne bu? Diort. Ne kaç, ne garip bir yapı. Digort. Digort mu? Diort. Diorit. Şu fırını yaparım. İçine yemekleri koyarım da videoyu durdururum. Ya durdurdu. Durdururum dedim ya, kapatırım işte. Al şunları da. Uyumsuzluk olmasın şimdi. Aşağıya doğru kazalım. Kas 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 kas. Akşam olmadan şu şeyleri yapmamız lazım. Yoksa akşam olacak, zombiler gelecek, bizi yiyecek. Hadi. Güzel başladık ya gene. O koyunların gelmesi güzel oldu mesela. Çok güzel oldu. Yatak da yaparım. Tam set falan. Yani tam seti gerek yok ya. Aha da maden. Ben buraya bir dahaki bölüm inerim. Şimdi hiç ölmek istemiyorum valla. Eve girem de videoyu durdururum. Ay kapatırım işte, niye durdurmaz. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Ha bunlara fidanları yakabiliyoruz. Ben de onu yeni öğrendim.
Hadi be, hadi. Kırılın lan. Şunları kırayım, şunları yapayım, bunları yapayım da videoyu kapatayım. Akşam oluyor zaten. Hemen ha, yanlış şey açtım. Kırık taş yapalım şöyle. Tamam. Şunu al. Kasma mı girdi? Yok, girmemiş. Huş ağacını at tane, dört tane şurada. Şu yemekleri pişiririm de videoyu durdururum işte. Ne yapabiliriz başka? Başka yapalım şöyle bir yatak. Daha güzel şey mi var ya? Evim evim güzel ev. Bak şuradan yapacağım. Yukarı çıkayım da çatıyı yapacağım. Diyeceğim de çatıyı niye yapayım? Meşale yok. Ay benim mantığıma bakın işte. Uyurum ya zaten. Lan kalk ayağa kalk. Oo aferin lan. Sen de gel şuraya. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Hepinize iyi günler. Like atmayı, like atmayın ya, abone olun. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Ben kapatamadım. Bay bay.